Merhaba. Üniversite öğrencilerinin adeta hayatını kurtaracak 10 ücretsiz uygulamayı bugün sizlerle paylaşacağız. Bundan hemen önce videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok yakın bir tarihte yüz binlerce öğrenci üniversiteli olmanın heyecanını yaşayacak. Üniversite eğitiminde yardımcı olabilecek, okulda işlerinizi kolaylaştıracak bu uygulamaları sizler için derledik. Bu uygulamaların kullanımı tahmin edilenden çok olmasa da üniversitede yeterince donatılmış bir telefon işlerinizi rahatlıkla görmenize olanak sağlıyor. Hemen her üniversitenin kendi uygulaması vardır. Bu uygulamalar ders içeriklerine bakmak, sınıfınızı görmek, özellikle okul bilişim sistemlerine ulaşmak için yardımcı bir programdır. 2. Üniversite okuduğunuz şehrin toplu taşıma uygulamaları. Otobüs, tren, vapur hepsinin belli bir saati ve güzergahı vardır. Belediyeler tarafından yayımlanmış bu uygulamalar işinizi kolaylaştıracaktır. Özellikle aktarmanın çok yapıldığı büyük şehirlerde bekleme sürenizi azaltabilirsiniz. 3. Officelens. Tahtadaki yazıların fotoğrafını çektiğinizde bu uygulama sayesinde o fotoğrafları daha anlaşılabilir ve okunabilir bir fotoğraf haline dönüştürebilirsiniz. Çektiğiniz o fotoğrafları PDF yapabilir, PowerPoint veya Word'e atabilirsiniz. Yalnız tahtanın fotoğrafını çekmeden önce hocalarınıza sormayı unutmayın. Çünkü bazı hocalar bu durumu hoş karşılamayabilir. Tıpkı derste ses kaydı almak gibi. 4. Bench Prep. Dünya çapında sizinle aynı derslerden sorumlu insanlarla soru bankalarınızı, notlarınızı, öğrenme elemanlarınızı paylaşabileceğiniz sosyal medyamsı bir yapıya sahip uygulamadır. Özellikle dil sınavına girecek öğrencilerin işine yarayacak güzel bir uygulama. 5. Besieve. En yakın arkadaşınızla mesajlaşmanız ve birbirinizi bulabilmeniz için hazırlanmış bir uygulama. Yüz binlerce mesajlaşma uygulaması var. Neden bu diye soruyor olabilirsiniz. Gezmeye giderken etrafa dağılan arkadaşlarınızı toplamaya yarayabilir. Kendinizi güvende hissetmediğinizde, örneğin kaldığınız yere tek başınıza döndüğünüzde, hele ki gece ise bulunduğunuz çemberdeki arkadaşlarınıza tek tuşla konum bilgisi göndermesine yarayacak güzel bir uygulama. 6. Oxford Dictionary. O büyük, kalın ve pahalı Oxford sözlüğünün bedava az megabayta sahip telefonda bulunanı. Üstelik arama kısmı da var. O kalın sayfaları çevirmenize de gerek yok. 7. My Homework Student Planner. Bu uygulama ödevlerinizi planlamaya, derslerinizin takibini yapmaya, testlerinizi, sınavlarınızı, projelerinizi takip etmeye yarar. Özellikle zaman yönetimi uzmanı değilseniz bu ücretsiz uygulama beklediğinizden çok daha fazla işinize yarayacaktır. 8. Duolingo. Yabancı bir dil öğrenmek istiyorsanız mutlaka bir şans vermeniz gereken bu uygulama sayesinde her yerde pratik yapmanız mümkün.
Adım adım dil çalışmaları için ideal bir uygulama. 9. The Charts. Üniversiteler akademik kurumlardır. Sizden araştırma yapmanızı, verilen bilginin üstüne koymanızı ister. Okuduğunuz yazı ve makale ile ilgili yorumları ve incelemeleri görmenizi sergileyen bu program pek çok çalışmada size kolaylık sağlıyor. 10. Trello. Üniversitede illa grup çalışmaları yapacaksınız. Grup iyi ise sorun yok. Ama grup kötüyse iş başa düşüyor. Ortak iş yapmayı kolaylaştıran bu uygulama herkesin yaptığı çalışmayı anlık olarak paylaşabileceği, kişilerin etkileşime girebileceği güzel bir ortam yaratıyor. Sizler için hazırladığımız 10 ücretsiz uygulama videosunun sonuna geldik. Bu ve buna benzer videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.